Herkese merhaba, ben Hilal. Bugün sizlerle beraber Ykszedeler dertleşiyor videomuzun ikincisini çekiyoruz. Aralık ayı için olanı. Böyle beraber YKS süreci boyunca ne yapacağımızı bilemeyip tıkanıyoruz. Hani yalnız hissediyoruz, dertleşecek kimseyi bulamıyoruz falan ya. Bizim bu videoyu çekmemizdeki böyle sizin mesaj atmanızdaki amaç, hani ilk kez denk gelecekler için bu açıklamayı yapıyorum. Yoksa bilenler benim zaten topluluk sekmesinde de Instagram'da da sorduğumu biliyor. Size sordum hani derdiniz var mı, bir sıkıntınız var mı, beraber dertleşelim diye. Biz burada beraber sorunlarımızdan bahsediyoruz. Yorumlarda birbirimize cevaplar veriyoruz ve ilerletmeye, bu sorunları halletmeye çalışıyoruz. O yüzden sizden isteğim, bu videoyu izlediğinizde herhangi bir sorun çıktığında, motivasyon, ne bileyim ders, başka bir problem, burada çıkan dertlerden herhangi birine ya benim de şöyle şöyle bir derdim vardı ama ben bunu böyle çözdüm. Aa, bu videonun işte şu sorudaki gibi benim de böyle bir sıkıntım vardı. Şu şekilde hallettim. Bence şöyle de olabilir gibi gibi tavsiyelerinizi yorumlarda bahsetmenizi istiyorum. Çünkü beraber ne kadar çok böyle birbirimize destek verip, yorum atıp işte sorunlarımızı nasıl çözdüğümüzden bahsedersek bir şekilde ona uygun, en uygun çözümü biz de kendi içimizde bulur ve daha kısa sürede hallederiz diye düşünüyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Hızlı bir şekilde sorulara geçeceğim. Çünkü bu sefer çok bol sorumuz, çok bol dertlerimiz var. Umarım bu videoya sığar hepsi. Hızlı bir şekilde bahsedeceğim ama genel olarak yine ortak bir şey söyleyeyim hepsinin. Biz hepimiz yalnız olduğumuzu düşünüp daha çok kendimize yükleniyoruz. Sanki sadece o sorunu yaşayan bizmişiz de sadece biz o sıkıntıyı çekiyormuşuz gibi. Ama buraya gelen yorumlardan da anladığım kadarıyla hayır, biz hiç yalnız değiliz. Sadece yalnız olduğumuzu sanıyoruz. Bir de bir hatırlatma. Kahvenizi alıp gelirseniz, bugün bordo bordo olmuşum. Kahvenizi alıp gelirseniz beraber kahve eşliğinde sohbet ederiz. Kahvenizi inşallah almışsınızdır. Almadıysanız sizi bekliyorum. Hemen acele edip kahvenizi alıp gelin. Son 6 ay kaldı ve çok yoruldum. Mezun yılım, pes etmek istemiyorum da sadece ben mi böyleyim? Da orada ben yanlış okudum bu arada. Pes etmek istemiyorum da manasında. Sadece sen böyle değilsin. Özellikle Kasım'dan sonra herhalde büyük bir çoğunluğumuzda çok büyük bir çöküş olmaya başladı. Mental olarak, artık bıkkınlık olarak. O yüzden Kasım ayları böyle Aralık, anladınız mı? Tam bir de kış ayları, hava böyle bir bulanıyor. O böyle daha nasıl diyeyim depresif, melankolik havalara giriyoruz. Hani zaten sonbaharda öyledir ya. Sonbahar bir tık daha romantik açabilir ama bu aylar tam kış ayları daha melankolik havalardadır. Bizi böyle bir alır, götürür, bir olmayacak yerlere sürükler falan. O yüzden bu havalarda Daha çok depresif hissediyorum kendimi. Gerçekten. O yüzden yalnız olmadığını ve bu ayların sinsi aylar olduğunu söylememe gerek yok diye düşünüyorum ya da söylemeliyim. Bu aylar çok sinsi aylar. O yüzden böyle bize kendimizi acayip leş hissettirebiliyor. Yetersiz. Şöyle bir düşünce oluyor birçoğumuzda. Şu ana kadar geldim ama istediğim noktada değilim. Peki bundan sonrası olacak mı gibi şeyler. Ben kendi tecrübemden yola çıkayım. Mezun öğrencisiyim bu arada. Ben <laughs> söylemedim. Ama birçok kişiden, birçok arkadaşımdan, çevremden gördüğüm kadarıyla gerçekten asılan birkaç ay içerisinde de yapabiliyor. Asılan, çalışan, pes etmeyen, direnen, istediği şey yere gelebiliyor ve o çalışma, o azim, o hırs tamamıyla bize bağlı aslında. Yani kendime de cevap veriyorum. Aslında burada sadece size cevap vermiyorum. Çok sıkıldım, çok yoruldum ders çalışmaktan. Ders çalışmaktan değil, ders çalışamamaktan yoruldum. Sıkıldım, bıktım. Sürekli her gün bunu yapacağım, şu konular bitecek deyip program hazırlayıp hiçbirini yapamamak çok yoruyor beni. Beynimde düşünceler bedenimi, zihnimi, vücudumu her zerresini ele geçirmiş gibi hissediyorum. Masanın başında oturuyorum, başlıyorum çalışmaya. Sonra bir bakıyorum bir yerlerde bir kopukluk var. Hoca anlatıyor ama benim zihnim başka yerlerde. İstemsizce oluyor bu ve fark etmiyorum bile. Konudan uzaklaştığımız fark etmiyorum. Sürekli uyumak istiyorum. Sadece uyumak. Ders çalışmayı o kadar istiyorum ki ama olmuyor. Ya şu an ne biliyor musunuz? Anlattığın var ya, bu tamamıyla ben. Yani yemin ediyorum ben. O kadar açıklama şu anda bana benziyor ki. Aynısı. Çalışmak istiyorsun, tamam mı? Çalışamıyorsun. Çalışamadığın için üzülüyorsun. Üzüldüğün için yine çalışamıyorsun. Ve bu böyle bir kısır döngü oluyor. Tamamıyla özünde çalışamama ve sorun var. Bilmiyorum sende de dikkat eksikliği var mı? Çünkü hocayı dinliyorum, bir yerlerde kopukluk oluyor demişsin ya. Belki dikkat eksikliği, belki psikolojik bir etken, belki çalıştığın ortam. Bunları bilmediğim için bir şey söylemem doğru olmaz. Bir uzman da olmadığım için tabii ki bu uyarıyı da geçeyim. Tabii ki burada tamamıyla hani arkadaş gözüyle konuşuyoruz arkadaşlar. Hani anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Zaten öğrenci olduğumu videonun başında söylemiştim. <laughs> Ama bir geçeyim de. Şimdi bu tarz bir sorun olabilir, anladın mı? Ya da bence böyle dönemlerde yapmamız gereken en önemli şey, benim kendi yaptığım ne biliyor musunuz? Bu boşluğa düşüyorum ya. Çalışasım gelmiyor, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ya böyle çok kötü bir durum. Hani buna depresyon demek doğru olmayabilir. O böyle farklı bir ruh hali. Bence sınav öğrencilerinin yaşadığı bir ruh hali. Ben orada kendime bir tatil veriyorum.
Orada böyle birkaç gün bir tatil veriyorum. Tamam Hilal, burada takıl. Ne bileyim, Instagram'a mı giriyorsun, TikTok'a mı giriyorsun? Ne yapıyorsan yap. O boşluğu çek iyice, tamam mı? İliklerine kadar. Orada böyle güzelce bir takılıp kafanı iyice boşalttıktan sonra artık bir şeye geçeceksin orada. Kendini gazlamaya geçeceksin. Bir iki gün tatilini verdin, freni verdin, okey. Rahatladın, nefes aldın. Ya bir hafta da olabilir bu, tamam mı? Önemli olan mentali toparlamak orada. Çünkü onu topladıktan sonra o masanın başına daha çok şevkle geçiyorsun ve daha şevkle çalışıyorsun. Onu yapacaksınız. Hemen sonrasında da böyle gazlayıcı bir müzik. Ne bileyim, sizi ne şahlandırıyor? İstediğiniz okul, hedef, hayalleriniz. Anladınız mı? Ne bileyim, YouTube'da bir sürü böyle motivasyon konuşmaları falan hocaların var. Onları izleyip böyle kendinizi gazlandırın. Ve deyin ki evet. Evet, birkaç gündür böyle olabilirim. Birkaç aydır böyle olabilirim. Kendimi kötü hissediyor olabilirim. Evet, bir şeyler gitti. Dün gitti. Bugün de gitmiş olabilir. Ama yarın hala benim. Ben gerçekten sınav senesi boyunca geçen yılda, bu senede, özellikle bu sene kendime bunu daha çok hatırlatıyorum. Evet Hilal dün gitti. Evet Hilal bugün gitti. Ama yarın senin. Ya isterse 2 gün kalsın. O 2 gün 2 gündür. Tabii ki 2 güne kadar da arkadaşlar 2 gün kalsın falan o kafaya girmiyoruz biz. Bizim zaten amacımız bu, anladınız mı? Ve bakın buraya yorum atan, bu düşünceleri düşünen herkes aslında çok iyi yerlere gelmek istiyor. Çalışmak istiyor, başarmak istiyor ve başarmak istediği için de bir şeyleri fark edip onları çözmek istiyor. Yani bizim hepimizin ortak noktası bu. Bu bile çok güzel bir düşünce aslında, biliyor musunuz? Orada biz hepimiz, bizim yapmamız gereken kendinize eziyet etmeyin. Bizim en büyük saçmalığımız bu gerçekten. Biz kendi kendimize çok eziyet ediyoruz. Ya diyorum ya, yalnız olmadığınızı, bu duyguların sınav senesi boyunca olduğunu, çok darlandığınızı, o duyguların, ergenliğin, hormonların, çevremizin, ailemizin, arkadaşlar, akrabalar saymakla bitmiyor. O akrabalar, <laughs> arkadaşlar, onlar da böyle bizi çok etkiliyor gerçekten. Ve hani o şunu yapmış, bu bunu yapmış, o şurada, bu burada, o yapmış, ben niye yapamadım? Bunlar sebebiyet veriyor belki de sana ve bana, bize. Biz o yüzden o masanın başına geçtiğimizde odaklanamıyoruz. O hocanın anlattıkları bir yerden sonra kopup gidiyor. Bir yerden sonra böyle onu anlamak bizden gidiyor, anladınız mı? Hoca konuşuyor. Bir şey izliyorsun ama aslında izlemiyorsun ya. Göz görüyor ama beyin aktarmıyor. O durum çok rezalet bir durum. Kapı sesini takmayın, olur mu?
Pek yaşamıyorum. Aleyküm selam ama sessiz olur musun? Ha?
Diyordum en son ben. Bak kapı çaldı gitti hepsi. Yani sana diyebileceğim en önemli tavsiye, bunu niye titriyorum? Sana diyebileceğim şey, kendini rahatlatmaya çalış. Bu çok kolay bir şey değil biliyorum. Ama kendini biraz rahatlatmaya çalış. Biraz o kafanı boşaltmaya çalış. Neden bu duruma düştüğünü düşün, tamam mı? Neden şu an bu durumdasın? Seni o düşünceden alıkoyan şey ne? Bunu düşünmeye çalış.
Tamam. Abi, bu arada ben her soruya bu kadar uzun cevap verirsem bir aydır hiç düzgün çalışamıyorum. Masanın başına oturmak ölüm gibi geliyor. Geceleri kafamı yastığa koyduğumda kaygı çok zor uyuyorum. Kaygılanmak çok kötü bir şey. Bakın, çalışıp hala yetersiz hissetmek çok zor, yorucu ve içimde çok problem var demişsin. Yine bir başkası bu arada, hani benzer şeyleri alacağım. Aslında çok var ama bu YKS sürecinde arkadaş çevremde kimsenin derslerini umursamaması, sabah erken kalkamıyorum, motivasyonum çok düşüyor. Sabah erken kalkmadan bahsedeyim hızlı bir şekilde. Uyku düzeni çok sık bozulan kişilerden birisiyim ben. <laughs> Öyle şeyler olabiliyor ve o uyku düzeni çok şey olmuyor. Ama ben şu görüşte değilim. İşte sabah 5'te kalkarsanız ilk yüze girersiniz. Ben ilk yüze girmedim. O yüzden sabah 5'te kalkarsak mı gireriz bilmiyorum. Ama araştırmalarım dahilinde söylüyorum size, tamam mı? Tabii ki erken kalkan erken yol alır. Ama kendinizi bu şekilde şartlamak da iyi bir şey değil. Ben hep şunu savunuyorum. Sizin en verimli saatleriniz ne? Siz hangi saatlerde çalıştığınızda verim alıyorsunuz? Biz yani. Sabah 5'te kalktın ama beynin açılmadı. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ya da 5'te kalktın telefona bakıyorsun. TikTok'ta geziniyorsun. Orada burada dolaşıyorsun. Ne oldu? Boşa gitti. 5'te kalkmanın da bir anlamı olmadı. Hani anladınız mı? Buna önem gösterin. Sen 10'da kalktığında o masanın başına geçip saatlerce verimli bir şekilde çalışabiliyorsan okey. Ama sen 10'da kalkıp da hani 12'de kalkıp da çalışamıyorsan, 5'te kalkıp da çalışamıyorsan bunun bir önemi yok. Önemli olan süreyi verimli geçirmek. Ha, erken kalkmak istiyorsak da şu taktiği uyguluyorum. Bir gün uyuyamıyorum ya. İşte atıyorum gece 2, 3 takılıyorum. O zaman şöyle bir taktik uyguluyorum. Benim için erken kalkmak daha verimli olduğu için. 1-2 gün o böyle sekteye uğruyor ya. O süreçte uyumuyorum. Yani gece gittiği kadar kalıyor. Sabah erkenden kalkıyorum. Sabah erkenden kendimi zorluyorum. Hemen kalkıyorum. Hemen bir kahve içiyorum. O saatte uyanık kalmak benim için çok önemli. Atıyorum 5'te kalktım. 5'te uyanık kalmam o an çok önemli. Biliyorum 5'te uyanık kalırsam akşama da böyle biraz tempo. Ne bileyim o gün mentalinizi yorun. Ne bileyim spor yapın, bir şey yapın, dans edin uyumadan önce. Hani anladık mı? O eforu sarf edip vücudu yormak, beyni yormak da aslında vücudu yoruyor. Bunu yapıp o gece erken uyuyorum. Yani ilk gün biraz daha sıkıntı oluyor ama ikinci günde erken kalktığınızda üçüncü gün kendinizden erken kalkmaya artık başlıyorsunuz. Alarmdan önce bir de uyumadan önce 3 kez tekrar ediyorum. Mesela 5'te kalkacağım diye. 5'te kalkmıyorum bu arada. 5'te kalkacağım. Sabah 5'te kalkacağım. Sabah 5'te kalkacağım. Bunu da beynimde yediriyorum iyice ve beynimi korkutuyorum. Herhalde bu komutla ilgili bir şey. Onunla ilgili. Motivasyon ve arkadaş. Arkadaşlar eğer ders çalışmıyorsa arkadaşların, eğer derslerine önem vermiyorsa o noktada o arkadaşlardan biraz uzaklaşmanın vakti gelmiştir. Çünkü senin için önemli olan arkadaşların da evet önemli ama gelecek.
Yani 3-5 yıl sonra o arkadaşlarınla görüşeceğini, hayatının her alanında olacağını, her zaman sana destek çıkacaklarını, ne bileyim paran olmadığında paran vereceklerini, evin olmadığında ev vereceklerini düşünüyorsan bilemiyorum. Ama gelecek daha önemli. Çünkü edindiğin mesleğin sana gelecekteki yıllarının konforunu sunacak. Ve belki de biz bu kadar bu yüzden kaygılanıyoruz ve geceleri aslında rahat uyuyamamızın sebebi bu. Gelecek bizi korkutuyor, anladınız mı? O başaramama hissi. Hani bu kaygıdan ben de kaygılanıyorum. <laughs> Beni yoruyor. Özellikle çok çalışan insanları görmek beni daha da yıpratıyor. Ama yapacak bir şey yok. Ya çalışmak zorundayız. Elinden gelenin en iyisini yapmak diye bir cümle var ya. O çok doğru. Biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Ve inanıyorum biz elimizden gelenin en iyisini yapacağımızda o sınavda da en iyisini bulacağımıza inanıyorum. Biraz mental, anladın mı? Bu sınav gerçekten mental sınavı. Kafanızda sınavı, süreci, arkadaşları, çevreyi ne kadar aza indirgersek o kadar başarılı oluyoruz bence. Farkındaysanız böyle hayatta da gamsız insanlar daha mutludur. Hiçbir şeyi takmazlar, kim ne diyor, o ne diyor, bana ne, boş ver, aman ya derler ve bu insanlar saçı bile beyazlamaz. Her şeyi takan, her şeyi sorun eden, benim gibi her halta kafaya takıp ağlayan, benim gibi her şeyi düşünüp şey yapan, böyle anladınız mı? Ya bana bu bunu dedi, şu şunu dedi, bu bunu dedi diyen insanlar hep sekteye uğruyor. Benim gibi. Benim gerçekten hayattaki en büyük hatalarımdan birisi. Sürekli bu bana şunu dedi, şu şöyle yaptı, bu böyle oldu. Ya bunu yapamadım, şunu yapamadım kafasında olmam. Bunu kırmaya çalışıyorum mesela kendimde. Bence bizim yapmamız gereken şey bu. İnsanlar ne dedi, o ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi kesmektense ben ne diyorum? Benim içimdeki ne diyor? Benim kalbim ne diyor? Benim aklım ne diyor? Ben ne istiyorum? Bu çok önemli. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsan ona göre bir hayat kendine belirlemen gerekiyor ya. Onun için çalışman gerekiyor. Bence bu olay ya. Biraz ders çalışmayı sevmemiz gerekiyor bizim. Bizim hocamız demişti bize geçen sene. Siz ilk defa ders çalıştığınız için şu an ders çalışmayı öğreniyorsunuz. Sınava çalışmayı değil demişti. Çok doğru. Biz eğer hiç çalışmadıysanız ya da böyle takıldıysanız lise yıllarınızda, evet bizim kaderimiz bu galiba. Biz şu anda ders çalışmayı öğreniyoruz. Gerçi geçen sene öyleydim. Bu sene ders çalışıyorum. Öyle. Motivasyon da gerçekten motivasyonu sizin şey yapmanız lazım. Mesela çalışıp yetersizlik hissi, anladın mı? Çünkü en mükemmele oynamak istiyoruz. En iyisi olmak istiyoruz. En güzelini almak istiyorsun. Çünkü başarısız olmaktan korkuyorsun. O yüzden mükemmele oynuyorsun. Ama ben size şunu söylüyorum. 5 yaşımdayken, yo ilkokulda da aynı düşünceydim. Evet. Ben hiçbir zaman mükemmelin var olduğuna inanmadım. Yani bir insanın yaptığı hiçbir şeyin mükemmel olacağına inanmıyorum. Mükemmel diye bir kavram benim için yoktur. Mükemmele yakın vardır. Kendimizi mükemmel diye şartlandırıp aslında kendimizi kasıyoruz. Bak diyorum ya, ben en başında dedim size ne dedim? Biz kendi kendimize çok yükleniyoruz. Çok yüklendiğimiz için de çok altında eziliyoruz. Aslında bu kadar yüklenmememiz gerek çünkü biz hepimiz 16, 17, 18 yaşlarında genç ergenleriz bir grup. Hormonlarımız tavan, zıpır zıpır geziyor.
Evet, yaşıtlarımız yurt dışlarında öyle eğleniyor olabilirler. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Biz de bundan sonrasında <laughs> eğlenmek için çalışmak durumundayız. Bu durumu, bu sınav senesinde çok da böyle kapılıp hunharca çalışmanın, ders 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 diye tutturmanın da bir anlamı yok bence. Temizlemeye, kitap okumak en basit şeyler diyorum ev ortamında falan. Ne bileyim, bisiklet sürecek ortamın vardır, bisiklet sür. Müzik takıp kulaklığını takıp yürüyecek ortamın vardır. Çık, yürü, rahatla, o kafayı bir at. Sürekli ders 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 nereye kadar? Yani o da çok bana verimli gelmiyor açıkçası. Mantıklı gelmiyor. O kafayı bir boşaltmak gerekiyor. Bu süreçte dershaneye veya kütüphaneye gitme imkanım yok. Ve aile içi yaşanan şeylerden nasıl uzak kalabilirim bilmiyorum. Tavsiyem varsa dinlerim. Teşekkür ederim dinleyeceğin için. Ailede yaşanan şeyler, çünkü o evde çalışıyoruz ya, o ev ortamında bizi çok etkiliyor, tamam mı? Dershaneye veya kütüphaneye. Ben dershaneye gitmiyorum. Kütüphanede rahat etmiyorum. Artık bunu size kaç kez söyledim bilmiyorum ama. Ailede yaşanan şeylerden somutlanmak bence çok zor. Çünkü aynı evin içindeyiz. Anladınız mı? Aynı şeydesin ve bir duvar var. Seni ondan ayıran tek şey. Ama kulakların var ve onları duyuyorsun. Orada yapman gereken bence en önemli şey, bir şeyler yaşanıyor ya ve oradan çıkmamızın imkanı yok. O an o yaşanırken orayı terk etme gibi bir imkanımız yok. İmkanı varsa da zaten dur, orası riskli, oraya hiç girmeyeyim. Yani oradan kurtulmamızın o anlık bir şansı yok, değil mi? Ama ben şöyle düşünüyorum. Kendim mesela bu tarz sorunlar yaşadığımda kendime hatırlattığım en önemli şey. Diyorum ki Hilal, şu an evet böyle kötü şeyler olabilir çevremde. Genel konuşacağım. Bulunduğun ortamda mutsuzsan. Evet, bu daha doğru. Bulunduğun ortamda mutsuzsan kendime şunu diyorum. Şu anda bulunduğun ortamda mutsuzsun ve buradan çıkma şansın yok. Çünkü kendi başına bir bireysin evet, ama bir gelirin yok. Bir oturmuş bir düzenin yok. Bir şeyin yok, anladınız mı? Sen şu anda sadece odasında var olan bir insansın. Evinde var olan şeysin. Bak, çok tehlikeliye gider diye çok şey yapmıyorum. Derine inmiyorum ben. Sonra sorun çıkmasın, korkuyorum böyle şeylerden. Ama sen ileride meslek sahibi olduğunda, kendi işini, kendi paranı, kolundaki altın bileziğini aldığında çok daha güçlü bir kadın olacaksın. Çünkü kendin ayaklarının üstüne basacaksın. Kendi istediğin aileni, kendi istediğin düzenini, kendine ait evin olacak. Anladın mı? Kendine ait bir yaşamın olacak. Kendi isteklerini var edeceksin. Aslında belki de kendi ayaklarının üstüne bastığında kendin olacaksın. Evet, mesele bence kendin olmak. O yüzden burada asıl hedef ne biliyor musunuz? Evet, şu an o kişi olmayabiliriz. O hayallere ulaşamamış olabiliriz. O yaşantıya sahip olmamış olabiliriz. Ama bu olmayacağımız anlamına gelmez. O yüzden ona sahip olmak için bizim Çalışmamız gerekiyor. Çünkü hedefimiz bu ya. Biz neden çalışıyoruz biliyor musunuz? O hayallere, o kriterlerine ulaşmak için aslında sen oturup bugün bu masanın başında çalışıyorsun. Çünkü senin amacın bu. Başarmak, başarılı olmak, refah seviyesine ulaşmak, istediğin Ayşe'nin, Fatma'nın, Ahmet'in, Ali'nin istediği hayatı yaşıyor oluşuyor. O yüzden her ne yaşanırsa yaşansın o an için ondan kopmak çok zor. Bunu kabul ediyorum. Yani ben o an oradan kopmak da çok zor. Onu da biliyorum çünkü yaşadım. Ama dediğim gibi bir şeyleri başardığımızda asıl kopuşu orada yaşayacağız gibi düşünüyorum. Çünkü bizim için önümüze yeni bir hayat, yeni bir sayfa ve mürekkebinin bizim elimizde olduğu temiz sayfalar ulaşacak. Onları biz dolduracağız. Umarım inşallah hepimiz için çok güzel hayatlar önümüzde olur. Yani öyle düşünüyorum. Bilmiyorum ne kadar açıklayıcı oluyor konuşmalarım ama
Tamam, bu sayfada yoğunluklu bir şekilde şundan bahsedilmiş. Hızlı bir şekilde okuyacağım. Başaramayacağım düşüncesine kapılmak. Bazen ne yapacağımı bilmeyip hiçbir şey yapmamak ve bunun daha da kötü olduğunu bilip başaramayacağım düşüncesine kapılmak. Tek derdim netlerim. Motivasyon ve uyku. Bazen az kaldı diyorum. Bazen ise daha çok var. Bugün çalışma. O kadar ikilem ki psikolojiyi kontrol etmek çok zor. Süreklilik olmaması.
bence sınav döneminin en zor olayı zaten süreklilik ve mental. O sürekliliği sağlarsanız kazanıyorsunuz. Günde 50 ya, ha, tamam. Günde 50 saat çalışmak doğru olmuyor. Kendi kendime konuşup kendi kendime karar verdim ya. Günde 10 saat 50 saat çalışmak. Şu oturuşum niye bu kadar şu an tuhaf? Tam bir dakika. Bir dakika tamam. Bağdaş kuruyorum da. Yani doğru çalışmak çok önemli bir şey, tamam mı? Bak bu çalışma demişsin ya mesela, bazen az kaldı diyorum. O var ya o kadar hızlı akacak ki arkadaşlar. Özellikle Aralık'tan sonra. Of, Aralık bitti zaten. Ocak'tan sonra o bir hızlı akıyor. O bir hızlı akıyor var ya. Bir bakıyorsunuz yaz gelmiş. Bir bakıyorsunuz insanlar takılıyor. Yani o kadar tuhaf bir durum ki, o kadar hızlı akıyor ki ve bunu mezunlar çok iyi bilecek. Mezun değilsen bunu çok ayırt edemezsin. Ama mezunsan bunu çok iyi bileceksin ki o süre çok hızlı akacak. Su gibi akıp gidecek bu arada. Şimdi burada önemli olan ne biliyor musunuz? Az kaldı, çok kaldı diye değil de son ana kadar çalışmak. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Az kaldı ama ya ben bir de şey görüşündeyim. O gün çalışasın yoksa tamam tüm günü verimli geçiremiyorsun ya. En azından o gün ne bileyim kimya çalış. Eşit ağırlıkçıysan edebiyat çalış. Anladın mı? Dilciysen ne bileyim bir gramerdir, bir dildir, bir şeydir. O gün fix bir şeyi hallet. 1-2 saat bir otur bir masanın başına. Ama hemen hemen o an değil, anladınız mı? Önemli olan o gün ya çalışmamış gibi boş geçirmek değil de hadi çalıştım, bak bugün matematik çözdüm, tamam bugün kötüydüm.
Biraz böyle anlayışlı olmak kendinize, mentalinize. Tamam bugün kötüydüm ama olsun, bir saat matematik çalıştım. Tamam bugün kötüydüm olsun, yine de bir paragraf çözdüm. Gibi gibi. Hani anladınız mı? Orada önemli olan hiçbir şey yapmadım gibi bir kafaya girmektense, aa bugün de olsun kötü bir gündü ama bu kadar bir şey yaptım. Bugün böyleydi, yarın daha verimli geçecek. Yarın daha çok çalışacağım. İşte planımı daha da yoğunlaştırırım birkaç gün, daha güzel çalışırım. Orada böyle kendini biraz teşvik etmeye çalışmak bence daha önemli. Aynısını yapıyorum. Mesela bu videoyu çektikten sonra deliler gibi ders çalışmam gerekecek. Gerçekten aynısı. Netler. Netler gerçekten öyle. Netlerin en pis yönü ne biliyor musunuz? Kafaya taktıkça o netlerin daha da şey olması, bozulması. Yani siz kafaya taktıkça sınavda daha da bir geriliyorsun. Dur bir dakika, şu an daha iyi odaklanmam lazım. Şu an daha böyle ciddiye almam, daha iyi yapmam lazım. Ya şurada şu hata yapmıştım. Anladınız mı? Bir dakika. Nefes alamadım ya. Anladınız mı? Daha çok geriliyorsunuz. Ve o yüzden çok sıkıntıya kapılıyoruz. Başaramayacağım düşüncesi de belki bunu tetikliyor. Bunu kırmak için ne yapacağız bilmiyorum. Bunu ben kırsaydım size çok güzel tavsiye <laughs> verirdim. Ama bunu ben de kıramadım. Sadece sınav gününe kadar bunu kıramayacağız. Ama en aza indirgemeye çalışabiliriz diye düşünüyorum. Matematik netlerinin artmaması. O kadar sıkıntı bir süreç ki bu matematik netlerinin artmaması. Burada ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar matematik netleri için? Bir dakika şuna cevap vereyim, sonra diğerlerine toplu bir cevap vereceğim, tamam mı? Matematik netlerinin artmaması gerçekten çok sinir bozucu. Netlerinin artmaması gerçekten çok sinir bozucu. Benim özellikle yaptığım bir saçmalık var. İnatla soru çözümlerine bakmamak. Bence soru çözümlerini izlemek ve onları takip etmek, eksik çıktığın konulardan da test çözmek gerçekten geliştiriyor. Aslında sınavın belli mantıkları var uygularsan da işte o mantıkları uygulamadığın için o mantığın sürekliliği gelmiyor, anlıyor musunuz? İşte sıkıntı orada başlıyor. Benimki de öyle. O soru çözümünü yapsam, yanlışlarımın üzerine gitsem muhtemelen hallederim. Ya da sende de öyledir. Bir düşün bakalım, neyi yapmıyorsun? Mesela yanlış konuların tam mı? Ya da yanlış çıktığın yerlere geri dönüp bakıyor musun? Ne bileyim, süre tutarak çözüyor musun? Haftada kaç deneme çözüyorsun? Denemenin analizini iyi yapıyor musun? Hangi yayın evlerinden çözüyorsun? Yayının kaliteli mi? Yoksa böyle apır sapır bir yayın mı? Bu gibi birçok şey var, anladınız mı? Bunların hepsini böyle kendince bir sor ve bir cevapla. Şimdi ben bilmediğim için bir şey demem tabii ki doğru olmaz. Ama bu sorular dahilinde ben kendimi yönetmeye çalıştığım için sana da bunu öneriyorum. Sen de bir düşün bakalım bunları. Bunlardan hangilerini yapıyorsun? Hangilerine yönelik geri dönüşler yapıyorsun yine kendine? Ne TYT ne AYT istediğim gibi.
Bence var ya, şu an bu soruların sonuna geldik ya. Soruların sonuna gelince fark ettim. Bence bizim gerilmemizin genel sebebi ne biliyor musunuz? İstediğimiz noktada olmadığımız için bizi bir telaş alıyor. İstediklerimizi, hedeflerimizi doğrultusunda yani bize yeterli gelmediği için o anda bir yetersizlik hissi, başaramama hissi, yapamama hissi ve bunların peşi sıra hemen bir yorgunluk çöküyor bize. Böyle bir ya olmuyor, yapamıyorum. Bazı duygular vardır ya. Bunu hissedebiliyorsunuz, tamam mı? Bak bu duygunun adı yok bence. Ama bu videoyu izleyen sen, ben seni tanımasam da sen benim hissettiğim bu hissi biliyorsun. Değil mi? Çünkü anlıyorsun yani bu his tarif edilemez ama bilirsin ya, böyle seni rahatsız eden, içte böyle seni kemiren bir duygudur bu. Bundan kurtulmak istersin. Hayır yapacağım dersin ama seni böyle geriye çekmeye çalışan o böyle düşünceler seni yorar ve hiçbir şey yapmak istemezsin. Tüm gün boş boş oturmak istersin. Sonra da boş boş oturduğun için üzülürsün. Böyle bu lanet bir histir. Bunu kırmak için adım atmak gerekir. O ilk adım atmak çok zor. Ama o ilk adımı atınca hayır, her şeye rağmen yeniden yine hiç bıkmadan başlayacağım ve son ana kadar savaşacağım dediğimiz noktada o his gidiyor. Bir şekilde azalıyor. Hatta başarmaya başladıkça ne bileyim matematikte 5 net yapıyorsundur, 6 net yapmışsındır. Anladın mı? O 6 net ya yemin ediyorum insanı o kadar mutlu ediyor ki o 1 net artırmak, ne bileyim 5 net arttırdığını görürsün denemede. Dersin ki işte bu. Yapacağım. Çünkü kendine olan inancın geliyor. Aslında olay bu yani. Kendine olan inancın. Kendi potansiyelinin farkına varmak. Ve ben yapacağım demek. Yani tüm olayın bu olduğunu düşünüyorum ben ya. Bir şey diyeyim mi? Videonun son... Aa 9'um dedi. 9. sınıfsan 9. sınıfların en büyük tavsiyem ya da 9, 10 anladınız mı? Liseliyseniz size en büyük tavsiyem 9 ve 10. sınıf lisenin böyle en rahat, kafası rahat dönemleridir. Bu dönemlerde kendinizi geliştirmeye özen gösterin, takılın, gezin, tozun, eğlenin, belli sınırlar dahilinde coşmadan ama kendinize bir şeyler katmayı, kendinizi geliştirmeyi göz önüne alın. Dili öğrenmeye çalışın mesela, anladınız mı? Bir enstrüman öğrenmeye çalışın. Kendinize bir şeyler katın. Derslerinizi belli bir seviyede tutun. Hep böyle düzenli çalışın, tertipli olun. 11. sınıfsanız yapmanız gereken en doğru şey bence AYT'nizi iyi tutmak. AYT'sini 11. sınıfta iyi tutan bir öğrenci 12. sınıfta kraliçeler, krallar gibi yaşar. Çok rahat eder. Yani çünkü TYT'de de rahat eder. AYT'sini çoktan halletmiştir. AYT'si sıkıdır. Bu çok güzel bir şey. AYT'n sıkıysa mükemmel bir durumdur yani bu. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. Bilmiyorum ne kadar açıklayıcı oldu. Her videonun sonunda böyle diyorum. 30 dakika oldu. Ne kadar açıklayıcı oldu bilmiyorum. Tamam mı? Çünkü ben bazen burada cevap vermeye çalışırken de kendi kendime telkin ediyorum. Hilal, sınırları bil. Hilal, çok şey yapma. Sonuçta sen de öğrencisin. Anladın mı? Kendi şeyimle veriyorum ya. Şimdi burada istediğim sizden bunları yaşayıp bu sorduğum sorulara cevap vermek, hani verebilecek durumda olanların cevap vermesi. Umarım çok güzel etki edebilmişimdir. Çok güzel olmasa da güzel <laughs> olsun bana yeter gerçekten. Birilerini işleyebildiyse, birilerini hadi tamam artık başarabiliriz ya dedirttiysem gerçekten çok mutlu olurum. Sizi böyle bir tık da olsa rahatlatabildiysem çok mutlu olurum. Çünkü ben bu videoyu çekerken kendim de rahatlıyorum. Çünkü ben de öğrenciyim, ben de sınav öğrencisiyim, ben de hazırlanıyorum. Ve hazırlanırken o yalnızlığı, o konuşamama, hiç kimsenin olmaması etrafında, tek başına olman. Ya bazen anne baba, ne bileyim arkadaşlar çok şey olmuyor, anladınız mı? Karşındakinin seni anlayamayacağını hissettiğin o an var ya, o an çok kötü bir an. Ve ondan onu yaşamaktan nefret ediyorum. Umarım biz birbirimizi anlayabiliriz ve evet bu ya, benim sorunum buydu. Evet bu. Ben bundan sonra böyle yapacağım. Eğer bunu sağlatabildiysek birbirimize ne hoş olur. Öyle. Bugünlük de bu kadardı. Bitti. Bu videoyu hemen gün içinde atmaya çalışacağım, yetiştirmeye çalışacağım. Sizi seviyorum. Umarım etkili olmuştur. Umarım birbirimize geçebiliriz ve umarım bu sorunları en kısa sürede yenebiliriz. Ben inanıyorum. Biz beraber başaracağız ve biz beraber başarıya ulaşacağız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.